Domatesler artık yalnız değiller. Kök çevresine semizotu ekiyorum. Semizotu doğrudan domates kökünü besler diyemeyiz ama toprağı örtüp nemi korur. Yabancı otu baskılar. Sıra arkalarına kadife çiçeği ekiyorum. Kadife çiçeği toprak altı nematotlara karşı doğal bir savunucudur. Ayrıca uğur böceği gibi faydalı böcekleri çekerken zararlı böcekleri de uzaklaştırır. Köklerinden yayılan koku ve bazı maddeler fare ve köstebek gibi kemirgenleri rahatsız eder. Kesin çözüm değil ama caydırıcı olabilir. Sıra başlarına sabah sefası ekiyorum. Sabah sefası arılar ve diğer tozlayıcıları çeker. Bu da domateslerin çiçeklenme döneminde meyve tutumunu artırır. Renkli çiçekleriyle de görsel bir şölen oluşturur. Tabii ki reyhansız olmaz. Sıra ortalarına reyhan dikiyorum. Reyhan domatese yakın dikildiğinde zararlıları uzaklaştırır. Aromatik yağı sayesinde faydalı böcekleri çeker. Ayrıca domatesin tadını olumlu etkiler. Bu beşli kombinasyonu çok seviyorum. Her yıl bahçemde uyguluyorum.